İtalya'da Mario Monti hükümetinin kemer sıkma politikaları nakliyecileri isyan ettirdi. Artan mazot fiyatları ve otoyol ücretleri nedeniyle Sicilya adasında başlayan tır ve kamyon şoförlerinin grevi çizmeye taşındı. Karayollarında yapılan kontak kapatma eylemi yüzünden çok sayıda tır ve kamyon yollarda uzun kuyruklar oluşturdu.
Che consuma 600-700 litri al 110 euro,
Milano'ya gidip gelebilmek için neredeyse 700 litre mazot harcıyoruz. Bu da bizim için 110-120 euro kayıp demek. Ayda 6 seyahat 600 euroya mal oluyor.
6 viaggi al mese, 600 euro. Il governo non sa quanto costa, lo sa solo perché lo vede in televisione, quanto costa un litro di gasolio, non pagano niente.
Hükümetin hiçbir şeyden haberi yok. Onlar sadece 1 litre mazotun fiyatını biliyor ama hiçbir şey ödemiyor. Grev nedeniyle ülkede tam anlamıyla bir trafik kaosu yaşanıyor. Ancak grevi haklı bulan İtalyan halkı karşı çıkmak bir yana greve destek veriyor.
Vanno benissimo, si deve bloccare l'Italia perché il 90% dell'Italia si muove sulle ruote, se si blocca il trasporto si ferma tutto.
Bence çok doğru yapıyorlar. Bütün İtalya'yı bloke etmeliyiz. Nakliye sektörü durursa her şey durur.
Bene, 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 fanno bene perché hanno ragione, anche se creano problemi, però hanno ragione.
Ben de onlarla aynı fikirdeyim. Her ne kadar kaosa yol açsalar da doğrusunu yapıyorlar. Haklıyız ve güçlüyüz. Hepsi o kadar.
Abbiamo tutti ragione, però questo è.
İtalya'da kontak kapatanlar sadece nakliye sektörü çalışanları değil. Başkent Roma'daki taksiciler de greve gitti. Buradaki eylemde ise hükümet tarafından taksi lisanslarının özelleştirilmesi planı protesto edildi. Ülkedeki grevlerin 5 gün sürmesi bekleniyor.